Döneri, pide çeşitleri ve zeytinyağlı salat barı, bahçesi ve terasıyla Mega Yıldız Aile Lokantası toplu taşıma merkezi karşısında.
Rezervasyon telefon iki yüz kırk beş yetmiş altı on sekiz.
Vatan, Balıkesir vatandaşının bu tür bir gündemi yok. Zaten bildiğiniz gibi yani bir restorasyon çalışmasında bir yıl önce değiştirilmiş. Şimdi de geçici olarak koyduk. Daha uygununu hazırlıyoruz zaten. Daha önce talimat vermiştik.
T C Balıkesir Valiliği yazacak değil mi?
Evet tabii öyle. Doğrusu da odur zaten. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz Sayın Valim. Çok sağ olun.
Ben, ben daha hiç daha farkına varmadım. Daha yeni fark, siz söyleyince farkına vardım yani.
Daha önce görmediniz mi valiliği?
Görme, hiç görmedim.
Orada T C yazıyordu. T C bir süre önce kalktı.
Evet.
Şimdi tekrardan konuldu.
Onu, onu ben hiç kalktığını falan fark etmedim yani. Çoktan beri de valiliğe girdim çıktım yok yani.
Hmm. Daha yeni görüyorsunuz yani.
Evet.
T C kalkar mı ya? T C niye kalkacak ki? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bizim misyonumuz, bizim her şeyimiz o ya. O kalkar mı? Kalkınca Türkiye'de kalksın anasını.
Bu bayağı bir paylaşım sosyal sitesinde de zaten herkes biliyorsunuz tepki için e, baş harfine hep T C olarak koydular biliyorsunuz.
He. He. E, herhalde tabii canım. Nüfus kağıtımızda T C yazıyor. Ne yazacağız onu kaldırırsak? Ne yazacağız oraya?
Kalkmamalı tabii.
Kalkmamalı tabii canım. Öyle bir şey olur mu ya?
Peki, sağ olun.
Şimdiye kadar Türkiye Cumhuriyeti kuruldu kurulalı Türkiye Cumhuriyeti şimdi kalkacak. Niye kalkacak? Ne yani? Kimi rahatsız ediyor bu o, o yazı?
Evet.
Aynen katılıyorum arkadaşın dediğine. Kalkmaması lazım. Türklerin yaşadığı bir ülkede Türkiye kelimesi uygundur. Başka bir şey değil.